Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kardeşimle mısır patlatacağız. Annem ye...
Evet, hadi bakalım.
Anne, anne sen tamam dersin.
Evet, koy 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 koy. Tamam, yeter yeter. Yeter, çok doldurdum. Bunlar bir patlayacak, bir patlayacak, bir sürü olacaklar.
Evet.
Hadi bakalım, merakla bekliyoruz.
Şurada mısır kovalarımız var arkadaşlar.
Evet. Evet, mısır kovalarımız da var.
Bu benimki, bu Ömer Ege'ninki arkadaşlar.
Mutlu kal, evde kal.
Aa, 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 aa.
Aşkla kal.
Aşkla kal.
Evde kal.
Oo. Evde kal.
Evet, şimdi film de açacağız. Değil mi?
Evet.
Film izlerken yiyeceğiz.
Siz de izleyeceksiniz. Çok merakla bekliyoruz.
Evet, geçen sefer her yer mısır oldu değil mi?
Patlayınca yok. Evet.
<laughs> Açık bıraktık ağzını böyle patır patır patlayanları yakalamaya çalıştı Caner Efe ile Ömer Ege. Bu sefer de çekelim dedik. Hep beraber gülelim.
Arkadaşlar bakalım. Aa anne bak, bir, bir, biraz beyaz oldular.
Yok, daha bir şey olmadı.
Bir koklayayım.
Daha ısınmaya başladı sadece. Şu an ısınıyor. Birazdan pat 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 patlayacaklar.
Hadi pam pam pam. Hadi.
Patlıyor, dışarı fırlıyor. <laughs> Ömer Ege ile Caner Efe de onu yakalıyor.
Yatağım bayağı sıcak arkadaşlar.
Evet. Bakalım ne zaman patlayacak.
Ben birazdan.
Evet, birazdan. Isınmaya başladı. Duyuyor musunuz?
Evet.
Duyuyor musunuz?
Diyoruz.
Duyuyor musunuz?
Diyoruz.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Patlamak üzere.
Bak güzel.
Evet.
Evet.
Güzel kokmaya başladı bile.
Arkadaşlar bayağı lezzetli kokuyor.
Evet, patlayacak birazdan.
Patladığı anda hemencik kapatacağız.
Bakalım.
Ama e,
Ya hepsi bir anda patlarsa ne yapacağız?
ben ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Ben tabii geleceğim. Ee, hemen kapıyı ka kapaya kapat. Ah, patlıyor arkadaşlar. Bakın.
Evet, bir tanesi patladı.
Patlayacak yani.
Evet, patlamak üzere.
Bakın. Arkadaşlar ilk önce patladı. Oh!
Ah!
Arkadaşlar biraz daha patlasın.
Patlamaya başladılar.
Patla. Oh! <laughs>
Ah!
<laughs> Caner Efe'nin kafasına gel.
Aa, yüzüm, yüzüm yanıyor. Çok.
Evet, korktuk ve kapağını kapattık.
Arkadaşlar yüzüm, yüzüm. Allah.
Çok fırladı Caner Efe, korktu kaçtı.
Anne sakın açma.
<laughs> Bence de şu an çok fazla patlıyor.
Ben açacağım.
Of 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 of. Aa, hayır. <laughs> Hayır.
Kollarımız burada arkadaşlar.
Çok güzel patlıyor. Kafana mı gelecek? Yok, kapağını kapattık, gelmez.
Dur ben. Ben geçiyorum.
Az önce geldi ama her yerimiz mısır oldu.
Bakın. Aa arkadaşlar bakın bir tane patlamış mısır burada var.
Evet, evet.
Ha. Aç.
Hazır mısınız? Açıyorum. Vay! Emin misiniz?
Anne aç. Bitti. Az oluyor. Bak anne az oluyor.
Bu ya bu ya değil.
Arkadaşlar. A- annem birazcık açtı gördüğünüz gibi.
Evet, bayağı patladı. Evet, bayağı patladı.
Artık açabiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı iyi. Bayağı doldurmuştuk. Bayağı acı dolar.
Evet, bayağı doldurdum. Bakalım bunları bitirebilecek miyiz? Evet, mısırlarımız pişti.
Arkadaşlar bak.
Aşkla kal, evde kal, mısır ye ve film izle.
Costa.
Şimdi filmimizi de açıyoruz.
Arkadaşlar bakın.
Oh, hep birlikte mısır keyfi yapacağız, film keyfi yapacağız.
Arkadaşlar sakın sokağa çıkmayın. Sokağa çıkarsanız virüs kaparsınız. Ee, evde oyun bulun. Evde mısır patlatın, sinema izleyin. İşte öyle yöntemleri yapın. Yoksa hasta olursunuz dışarı çıkarsanız.
Evet, evde kalalım, sağlıkla kalalım, mutlu olalım.
Evet.
Hadi bize afiyet olsun o zaman.
Evet görüşürüz.
Siz de deneyin. <laughs> Görüşürüz.
Evet. Bay bay.